Dalga ile kıyının aşkını bilir misin? Öncesinden başlayıp sonsuza giden dalga, hep aşka kavuşma özlemiyle atılır kıyıya. Dalga seven, kıyı sevilendir. Dokunur parmaklarının ucuyla sevdiğine dalga ve döner hep geriye. Bilir kavuşamayacağını ama hep koşar kıyıya. Her bir dokunuşunda aşkına verir bedenini hesapsızca. İşte, işte ben de seni böyle severim yar, böyle. Ah be sevdiğim, bilir misin dağ başında açan uçurum çiçeklerini? Bilirler görülmeyeceklerini, sevilmeyeceklerini, koklanmayacaklarını, okşanmayacaklarını. Ama inatla açarlar. Aşkla, sevgiyle, özlemle. Hep beklerler gelmeyecek sevgilinin onu kucaklamasını. İşte, işte ben de seni böyle beklerim yar, böyle. Ah sevdiğim, ah be yar, İpek böceğini bilir misin? Onun kozasının içinde ördüğü o ipliğe olan aşkını. Bilir o ördüğü ipliğin kendisinin ölümü olacağını. Ama aşkına feda eder kendini. Öyle verir kendini yarenine korkusuzca. İşte ben de, ben de kendimi böyle veririm sana yar. Böyle. Ağaç ile meyvesinin aşkını bilir misin? Meyvesini vermelidir ağaç, yeniden doğmak için. Öyle zordur ki ayrılmaları. Verir meyvesini ağaç. Meyve tohum olur, tohum kök olur ve yeniden doğar ağaç kendi meyvesinden. İşte, işte ben de böyle yar, böyle be yar. Yok olmayı göze aldım. Tekrar tekrar sen de doğmak için. Sen de doğmak için.